Oo, güzel. Tamam abi. Elimizde Quan Chi'nin olması çok önemli. Selamlar arkadaşlarım. Bu videomuzda tamam. Bu videomuzda Gold paketi açıyoruz. Yani altın paketinden açıyoruz dostlarım. Maksimum 10 tane bile açamıyorum. Ama sorun değil. Şimdi Cassie Cage var. Ondan sonra Quan Chi, Inferno Scorpion, Demolition Sonya. Bundan toplam 5 tane açıyorum dostlarım. Haydi bakalım. Daha sonrasında Battle Mode'dan devam edeceğiz elbette. İçelim. Paketimiz geldi ve devam edelim şimdi. Şimdi bol bol level up alabileceğiz arkadaşlarım. Bazen de level up special attacks alacağız. Evet, Dark Sorcery. Şimdi bu pakette Inferno Scorpion'ı 3 evrim yaparsam çok iyi olur. Kung Jin geldi. Oho, 3 evrim oldu. Ya Kung Jin'in saldırı da pek kötü ya. Harbi diyorum, pek kötü. Ama sinerjisi çok değerli. Şimdi yanıma hop Inferno Scorpion'u alırım. Sonrasında Hat-Trick Kung Lao'yu alırım. Güzel bir sinerji oluşturmuş olurum. Haydi bakalım Inferno Scorpion, Demolition Sonya, Covert Ops,
Combat Pastel.
Special Ops, Cassie Cage. Ermac abi. Şimdi bu açılışlar sonrasında inşallah istediğimi almış olacağım. Space X-Ray Upgrade geldi. Oo, güzel. Tamam abi. Elimizde Quan Chi'nin olması çok önemli. Çünkü Battle Mode'da artık o kadar zorlanıyorum ki. Yani resmen Quan Chi'ye ihtiyaç duyuyorum. Hiç aklıma gelmezdi ya. Ama öncelerden de kullanıyordum Quan Chi'yi. Scorpion, Inferno. Abi Hat-Trick Kung Lao geldi. Bunun da sinerji, aynen. Bunun da sinerjisi, pasifi değerli. Haydi devam edelim. O equipment geliyor. Element taşları geldi. <laughs> Evet bebeğim. Tamam. Inferno Scorpion'u alamadık ancak Quan Chi'yi iki defa alabildik. Quan Chi neden önemli arkadaşlarım? Tamam, birinci yeteneğinde hiçbir etki vermiyor ama ölümden kurtarması bir kez çok önemli abi. Yani 3 evrim Kung Jin oldu, bir evrimde Quan Chi oldu.
Şimdi bu arada bütün Dragon kristallerinizi Beginners, yani yeni başlayan dilek paketine yatırmanızı öneririm dostlarım. Çünkü içinden neredeyse elmas attığı oluyor. Haydi bakalım Battle Mode'dan devam. Şimdi benim klasik takımım her daim yanımda Rain'i tutarım abi. Şöyle göstereyim dostlarım kullandıklarımı. Quan Chi'ye hiçbir şey koymadım. Dostlarım Mortal Kombat Mobile küllerimizden doğma videomun ilk bölümünü gerçekten çok sevmişsiniz ve destekleriniz için de çok teşekkür ettim. Hop, al bakalım. Şöyle yapacağım abi, kısalım az bir şey. Şimdi hadi bakalım Yağmur. Vay be. İsminin Türkçe'ye de okunabilmesi gerçekten güzel. Şöyle yapacağım. Oo, tutturdum. Harbiden güzel. Bam bam bam. İşte Block Breaker eşyamız çok az abi. Uf be Scorpion. Bir evrimin yükselseydi. Ne kadar güzel olurdu değil mi? Şöyle yapalım. Şimdi Scorpion yanımıza aslında bir de Flaming Fist Liu Kang'i alsak aslında tam bir Tekken takımı oluruz ya. Ama işte equipment'ımızın da olması lazım. Hadi bakalım Rain. Rain'cim ister misin yanına bir tane Raiden gelsin? Ama ilk öncelikle bizim paketten tabii ki de Raiden bulmamız lazım. Güzel be, şu ana kadar takımı sırtlayan MK11 Rain. Dengelerin sarsılması da yeni güncellemede belki olası olabilir. Bu arada bu Test Your Might kısımlarındaki kırdığımız cisim değişmiş arkadaşlarım. Onun her seviyesinde değiştiğini görebilirsiniz. Mesela yeni başlamamış olsaydım bunu bilmezdim. Bir sonraki bölümümüzde de inşallah kulelere artık dalmış bulunuruz. Haydi bakalım Rain. Hop bam. Şöyle yapalım. Oo, bak bak bak, bize counter yapmaya çalışıyor. Al bakalım. <laughs> Oo bak aslında var ya, benim onayımı almış bir takım oluşturmuş ha rakip. Şöyle yapalım. Abi baksana ya, 905 vuruyoruz. Hop. Shield'ını da breakledik. Hop. Hadi be Scorpion abi, adam neler yapıyor be. Ne seviyemiz yüksek ne de fusion'ımız var. Adam bak kritik de vuruyor ha Rain. Abi. Ulan senin evriminin de yükselmesini gerçekten isterim ha. Şöyle yapacağım. Hemen. Uf güzel. Öldürmez abi. Yok öldürmez ya. Sağlı. Hem Kung Jin'in evrimine bak abi. 4 evrim ne? İşte bundan bahsediyorum. Dövüşler zorluyor artık diye. Şimdi <laughs> ama <laughs> Cameo'm sayesinde. Bakın Cameo'yu hep böyle kurt.
Aa, kurt ne abi?
Eğer kamyonunuzu rakibin son kartına dek kullanırsanız dostlarım olabildikçe hayatta kalmış olursunuz. Çünkü kamyonun ikinci yeteneği gerçekten çok büyük bir avantaj veriyor. Bu arada şöyle bir şey yapacağım dostlarım. Yepyeni bir hesap açmış kişiler için en değerli altın kart adında bir video yapacağım. Lütfen o video için şu anki videoyu en mükemmel şekilde desteklemeyi unutmayınız. Kenshi. Bu arada ekstra bir bilgi vereyim dostlarım. Bu özel saldırı 2 ve özel saldırı 1 kısmını tam daima 5 seviye yapıp bırakmanız çok daha iyi oluyormuş. Onu şimdi denedim ben de. Super won't forget this. Kullandığım eşyaları değiştirmedim. Şimdi eşyalarıma hiç dokunmadım dostlarım. Sadece kullanmayacağım kartlardaki eşyaları Sonya ve Kenshi'ye verdim abi. Oo Kenshi. Bak sen de bende varsın ha, ona göre. Of be, bunun regeneration olması üzücü. Ama Rain'in sayesinde. Evet. Rain. Oğlum ya. Çok iyi değil mi ya? Of bom. Ona izin veremezdim. Eğer ona izin verseydim tek at yapacaktı. Şimdi. <laughs> Oha. Abi ya saniyelik FPS'im düştü ya. Ulan Sub-Zero ne şanslısın he. Bu arada bu Realm Clash'in yeni sezonu arkadaşlarım büyük ihtimal yeni güncellemede açılacak ya da Kombat Pass bittikten sonra açılacak ama benim tahminim büyük ihtimal yeni güncelleme geldiği zaman Kombat Pass, aynen Kombat Pass de yenilenecek ve de böylelikle Realm Clash'in de açılmış olmuş olacak. Güzel açılmış olmuş olmak.
Mükemmelim ya. Konuşamamakta.
Neyse. Rain adamsın sen, biliyorsun değil mi? Hoppa bak bak. <laughs> Abi hep aynı tufaya düşüyorlar ya. Bu kadar mükemmel bir şey var mı yahu? Eğer kullanmadığınız 3 kartla birlikte dostlarım Quest mod yaparsanız bir saatlik oldukça güzel şekilde bir günde ruhunuzu bayağı bir kasmış oluyorsunuz. Ah be. Bu arada ben Beginner Summon Pack'te Sonya'nın evrimini yükseltebildim çok şükür. Bu arada ihtimalle varsa tabii ki de Quest modda Renown yaptığınız zaman altın kart bile alabilirsiniz. Yani imkansız değil. Benim almışlığım çok olmuştu aslında. Equipment bile almıştım da.
Haydi bakalım Raiden. Hazır mısın dostum ölmeye? Hop, taklamızı atalım. Kamyonumuzu kullanalım. Ve ondan sonrasında evet. Oha, Little vurdu. Ama vurunca da vuruyor ya. Karizma vuruyor. İşte boşuna Rain'i övmüyorum ben. Dostlarım yani hesabımızı çok iyi toplayana dek MK11 Rain'i bol bol takımımda göreceksiniz. Şimdi şu açıdan da güzel. Düz kombolarda yüksek hasara çıkabilen tek kartım şu an Rain. Yani bu açıdan avantajımız büyük. Ancak yanımızda tabii ki de takdir edersiniz bir tane Raiden olmuş olsaydı ekstra işimiz güzelleşirdi. Ancak onun da evriminin en fazla 2, en fazla da 3 olması lazım. Ve de evet, equipmentlarımızın olması da işin en güzel kısmına yükseltmesinin cabasıdır elbette. Vay be, anlam kuramadığım cümleler kurdum ya. Helal olsun. Evet, Rain'cim senin bol bol tekme atmanı sağlıyorum dostum. Kombolarda da zaten tekme atıyorsun bol bol. Şöyle yapalım o halde Sonya Blade. Hadi bakalım. Şöyle cancel atalım. Bu arada yeni hesap oluşturmuş olan kişiler için en baba altın kartın kim olduğu hakkında bir bilginiz var mı dostlarım? Evet, hepinizi bekliyorum. Yorumlar kısmına orada tahminlerinizi yazabilirsiniz elbette. Ama öyle böyle bir kart değil. Maçımızı da attık, enerjimiz de bitti. Ben video dışında yine olabildiğince ilerleyebilirim. Dostlarım şöyle bir bakalım. Şöyle yapalım. Currencies. Bu videoda da söyleyeceğim. Lütfen dostlarım, o kadar emek veriyorsunuz. Zamanınızı ruhlara ayırıyorsunuz. Lütfen ne 400 ne de 400'lük ne de 300'lük açmayınız. Hesabınız 30, 35, 40, 45'e kadar Gold Pack'ten açınız. Benim hesabım henüz daha yeni yetme olduğundan ötürü ben tabii ki de Gold Pack'e yöneleceğim. Çünkü orada benim Inferno Scorpion'u bulabilmem lazım. Çünkü 150 ruh nerede, 300 ruh nerede abi? Şundan maksimum 5 tane açabildik. Bundan da en fazla 4 tane açabilirdik ya da 3 tane açabilirdik. Yeni güncelleme ile birlikte Kombat Pass'in sezonu açılacak ve Beginner Summon Pack'e de ejderha kristallerinizi kullanmanız sizin karınıza olur dostlarım. O halde kendinize lütfen dikkat ediniz. Ayrılmadan önce desteklerseniz de oldukça mutlu olurum dostlarım. O halde hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hadi ben kaçıyorum.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless.